Merhaba, ben Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'ndan Ela. Bu hediyeyi kardeş okulumuz olan Sezai Karakoç İlkokulu'ndaki Aslan Öğretmen'in öğrencilerine gönderiyorum. Arkadaşlığın 4 Günü projesinde birlikte çalışmak çok güzeldi. Başka projelerde görüşmek üzere, iyi günler dilerim.
Merhaba, ben Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'ndan Berin Zeynep. Bu kitap araçlarını kardeş okulumuz olan Sezai Karakoç İlkokulu'ndaki Aslan Öğretmen'in öğrencilerine gönderiyorum. Arkadaşlığın Dört Günü projesinde birlikte çalışmak çok güzeldi. Başka projelerde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.
Merhaba, ben Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'ndan Barış. Bu hediyeyi kardeş okulumuz olan Sezai Karakoç İlkokulu'ndaki Aslan Öğretmen'in öğrencilerine gönderiyorum. Arkadaşların Dört Yönü projesinde birlikte çalışmak çok güzeldi. Başka projelerde görüşmek üzere, iyi günler dilerim.
Merhaba, ben Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'ndan Ahmet Selim. Bu hediyeyi kardeş okulumuz olan Sezai Karakoç İlkokulu'ndaki Aslan Öğretmen'in öğrencilerine gönderiyorum. Arkadaşlığın Dört Günü projesinde birlikte çalışmak çok güzeldi. Başka projelerde görüşmek üzere, iyi günler dilerim.
Merhaba, ben Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'ndan Zeynep Asel. Bu hediyeyi kardeş okulumuz olan Sezai Karakoç İlkokulu'ndaki Aslan Öğretmen'in öğrencilerine gönderiyorum. Arkadaşların Dört Gün projesinde birlikte çalışmak çok güzeldi. Başka projelerde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.